Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde mezuniyet heyecanı yaşandı. Üniversite eğitimini başarıyla tamamlayan yüz on yedi ebe ve yüz altmış yedi hemşire Sağlık Ordusu'nun neferleri arasına katıldı. Ebelik ve hemşirelik bölümlerinden mezun olan genç ebe ve hemşireler için Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda mezuniyet töreni düzenlendi. Ailelerin yoğun katılımıyla gerçekleşen tören, mezunların alandaki yerlerini almasıyla başladı. Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, ebelik bölümünden yüz on yedi, hemşirelik bölümündense yüz altmış yedi olmak üzere fakülteden bu yıl toplam iki yüz seksen dört ebe ve hemşirenin mezun olduğunu belirterek tüm mezunları gönülden tebrik ettiğini ifade etti. Ebe ve hemşirelerin sağlık hizmetinin önemli aktörleri olduğunun altını çizen Ünüvar, vatandaşlarımızın en iyi sağlık hizmetini alması adına ebe ve hemşirelerin rolü inkar edilemez, dedi.
Onlar inşallah en güzel hizmeti verecekler. En güzel başarıları büyük bir coşkuyla diplomayı alarak inşallah e, zirveye çıkaracaklar ve sağlık ordusunun bir Yılmaz neferi olarak da bugün mezun olacaklar.
Hemşirelik Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Ayfer Tezel ise fakültenin sağlık sektörü ve toplum tarafından en çok gereksinim duyulan iki önemli meslek grubunu yetiştiren hemşirelik ve ebelik bölümleriyle sağlık insan gücünün yetişmesine katkı sağladığını vurguladı. Tezel tüm mezunları tebrik etti. Konuşmaların ardından rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcımız ve hastaneler başhekimimiz Profesör Doktor Halil Özdemir'le dekanımız Profesör Doktor Ayfer Tezel dereceye giren öğrencilere hediyelerini ve belgelerini verdi. Törende yaş kütüğüne plaka çakan fakülte birincisi Merve Türk, mezunlar adına konuşmasını da yaptı. Daha sonra üniversitemiz mezuniyet törenlerinin bir geleneği haline gelen güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Ardından isimleri okunan genç ebe ve hemşireler tek tek sahneye çıkarak hocalarının elinden diplomalarını aldı. Sağlık Ordusu'nun yeni neferleri mezuniyet andının ardından kep atarak mezuniyetlerini kutladı.